Yumma yüreğini, yumma çarpsın her zerresinde gülüşlerimin. Yanağımda gamzelensin, öpersin. Farazi öpüşlerle kurutma nar çiçeklerini. Buseyle uyandır, yeşersin. Nefesinle açar tenim, bilirsin. Doldurma, doldurma avuçlarıma cehennem yangınlarını. Sev, ateşiyle güllensin. Yoksa tane tane dökülür nar yüreğimin. Yanarsın. Soldurma dudak izlerini çiçeklerimden. Ser baharı tenime. Okşasın kokusuyla ruhumu. Seversin. Söndürme zifirin mumlarını. Ağır ağır yaksın göğüs kafesimi. Sersiz daralır bilirsin. Susarsın. Koparma hislerini aşk iksirimden. Akıtma zehrini geceye. Katran karası kuyularda çürür gizlerim. Özlersin. Koparma, koparma hislerini aşk iksirimden. Akıtma zehrini geceye. Katran karası kuyularda çürür gizlerim. Özlersin.